Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dragon Talon nasıl alınır onu göstereceğim. Ee, artı olarak bir kısa bir showcase yapacağız. Klikleri şöyle. Belki de elmas seviyesi de göstereyim şöyle. Hop. Şu an dokuz yüz kırk sekiz puan. Neyse, bot skill burada şu an dursun. Bakın ilk skill. Şöyle atıyor ileri. Mavi alevler vuruyor. İkinci skill. Üçüncü skill. Şöyle bir şey olsun. Kısaca yani biz kısayız her neyse. Şimdi buradaki iskeletleri öldürdüğünüzde şöyle bonus diye bir şey çıkıyor. Öldürelim bir tane. Öldür öldür öldür. Neyse bir sal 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 sal. Bak gördünüz mü? Bonus çıktı bir tane. Şimdi geliyorsunuz.
Oy, alevli eleman oldum.
Bununla konuşuyorsunuz bak. Şöyle konuşuyorsunuz. elli bonus karşılığında yirmi beş bonus var bende. elli bonus karşılığında rastgele bir şey veriyor. Size alevli bir şey verecek. Şöyle.
Ben, ben alayım.
İki tane alevli bir şey var. Açmaya çalışıp belki sana çıkar.
yüz altmış sekiz şey verdi bu mor paradan iki yüz otuz üç.
Tamam, hızlı at, hızlı hızlı hızlı. Kırmızılı bir şey çıktığı zaman haber et.
Tamam. Hop, hop son iki. Hop son bir.
Çıkmadı galiba. Galiba çıkmadı, her neyse. Size alevli bir şey çıkacak. O alevli şeyi iki tane var. Biri bu Hall of Sight almak için. Onu da göster gösterdik veya bilmiyorum ki. Bundan önce mi atacağız neyse. Şu an iki video çekiyoruz arda arda. Onu buraya koyuyorsunuz. Bir tane de var diğeri. Onun için de geliyorsunuz şöyle. Bak bu da Perili Kale işte. Buraya geliyorsunuz. İmsileri öldürmek için. Buraya geçtiğinizde zaten envanterinizde bonus olması gerekir. Bakayım bende var mıydı şu an? Bonus bonus. Bende yirmi beş tane var şu an işte. Diğerleri de var. Onlar boş şey. Buradan Hydra adasına gidiyorsunuz. Buraya iki x izleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi bu adada görüyorsunuz Hydra adası şöyle. Burada pembe bir ağaç var. Onun yanından çıkıyorsunuz. Bu arada diğer yumruk stilinizin dört yüz veya dört yüz elli olması lazımdı. üç yüz de olabilir, tam hatırlamıyorum. Geliyorsunuz Uzot'ta konuşuyorsunuz şöyle. Eleman bana yumruk ver diye. Stil diyorsunuz. Öğren diyorsunuz. Bende var zaten bu. Bu ne diyor? Ne lan? Upgrade. O ne lan? Talon Bu ne ki? Comeback attı. Her neyse, bunu da ben de bilmiyorum. İşte bununla konuşunuz, size beş milyon para, aynı zamanda beş K fragment istiyor. Karşılığında ise böyle bir yumruk veriyor. Skill'lerini yine göstereyim. Böyle bir skill. Mavi alevdi bu. Çakmak yapıyor. Bu da alev fırlatıyor direkt kafasına. Bu da şöyle bak. Havalı bir şeyler. Bu şekilde ben bile kullansam yani altı yüz müydü, dokuz yüz müydü stat. dokuz yüz statla kullansam,
Üst komşu.
evet bu arada üst komşuyu sikelim. beş K statla kullan, dokuz K aman dokuz yüz statla bile kullansam beş K altı K hasar kombosu yaparım bununla. Yani siz max statla kullansanız rahatlıkla bir adamı bununla öldürebilirsiniz. Hadi şimdi görüşürüz.